Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekrardan beraber, bugün sizlerle beraber köyümüzü karşınızda köyümüz arkadaşlar, hatırlıyorsunuz en son çiftlik yapacağım demiştim. Ve çiftliğimi aman en son farm yapacağım demiştim. Bahçe yapacağım demiştim ve bugün o bahçeyi yapacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk önce bir çiftlik için ne lazım? Tabii ki de toprak lazım ama ne toprak? 2 dakika biçmek istemiyorum arkadaşlar. Ne güzel game modumuzdayken toprak alacağım. Hı. Tata. Tabii ki de ben yarım saat toprak kazmakla uğraşmayacağım. Onun yerine, evet, onun yerine normal topraktan koyacağım. Ama ilk önce nasıl bir arazi biçimi yapacağım onu bilmem lazım. Nasıl yapacağım? İşte onu hesaplamadım. Sizle beraber hesaplayacağım. Ya şuraya koy. Heh. O zaman arazimizi yapmaya başlayalım. İlk önce burayı kazalım arkadaşlar. Böylece bu tarafa büyük yapacağız oğlum. Koskoca köy küçücük bir farm yeter mi? Köylü çiftçinin gibi. Yetmez. O yüzden böyle yapmamız lazım. Çok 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 büyük yapmamız lazım. Suları falan da olması lazım. Olmazsa olmazsa olmazı. Konuşamadım arkadaşlar. Şöyle ilk önce blok kıracağız. Yani blok kırıp koymak ya beni çok uğraştırıyor. Balta da kullanmıyoruz arkadaşlar. Ama belki ilerideki bölümlerde kullanırız ama ben elle yapmayı daha çok seviyorum. Uğraştırıcı diyorum ama yapmaksa da güzel oluyor ama elle ne yapayım. O zaman şuradan şöyle hızlı hızlı koymaya başlayalım. Koy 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 koy. Şöyle hızlıca uzatabildiğimiz kadar uzatalım da tabii çok da fazla olursa fazlası da zarar demişler. O yüzden ama köye yetecek kadar yatak lazım. Yani bu bir şart. Şart kardeşim.
Tek. Şöyle hop hop hop. İşte bunların etrafını kalasla çevireceğim. Niye arkadaşlar size? Çünkü bahçenin bu tarafa kadar sürdüğü falan belli olsun diye yapacağım onu. Neyse şimdi şunu da devam ettirelim. Bu arada arkadaşlar baya bayağıdır video çekmiyorum. Ve arkadaşlar bu arada sesim de çok çıkmıyor olabilir. Arkadaşlar neyse hadi 1 2 3 başlayalım. Şuradan şöyle kazmaya da. Bir dakika, şimdi bu alakalı zaten bunlar kendiliğinden yeşerecek. Şöyle bir gün falan geçince. Ama koyunların içi yeşermiyor. Çünkü yeşerdiği anda yiyorlar arkadaşlar. Bakın şurası sanki bir desenmiş gibi oldu ama değil tabii ki de. Kıracağız bunları. Aslında bunları kırmama gerek yok ki. Daha çok bunların durmasının gerek var arkadaşlar. Şuna baksanıza. Yokmuş hatta ya. Bir bakayım dedim oradan. Durması var mıymış, gerek yok muymuş. Sesçi diye baktığıma göre durmasına gerek görünmüyor. Bence bu kadar arazi küçük mü ya? Neyse kıralım bari, yapalım, devam edelim. Biraz boşluk bırakarak kırdık. Herhalde bakayım. Evet. Şöyle. Şimdi hayatta olmasa bu kadar kazması çok zor oluyor. Arkadaşlar ben yapmayı seviyorum. Ama Yiğit Efe de hayatta kalmayı seviyor. Ama bence neydi? Yapmak daha güzel. Hayatta kalmada kasması zor. Blok kırmak kolay. Blok kırıp kazmak mesela bana kolay geliyor. Efe'ye zor geliyor. Evet şöyle kıralım. Hop şöyle kıralım arkadaşlar. Vallahi çok biçimsiz bir kırışım var. Ne yapıyorum? Onu da anlamıyorum ki. Şuna bak şöyle. Mesela Efe böyle hızlıca 2 dakika koyup Efe'nin işte bak Efe mesela yerin altını kırarken bakın ben mesela katman kayasını normal hayatta giderken olduğu zaman duruyorum ama Efe yaparsa işte şey oluyor. Efe yapı yapmayı sevmiyor. Ben de hayatta kalmayı seviyorum arkadaşlar. Hayatta kalmak sıkıcı geliyor bana ama neydi?
Cips yemekten konuşamadım. İşte ama ben yine de böyle yapmayı seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü güzel görünüyor. Burada bunları niye etrafını kazıyorum? Çünkü buraları kalas yapacağım. Belli olsun diye bahçenin buraya kadar olup olmadığı diye. Şöyle. Heh. Şöyle. Hızlı hızlı kıralım. Arkadaşlar köy serilerinde ne yapma? Aklınızda bir şeyler varsa söyleyiniz. Mesela benim aklımda villa yapmak var şu anda. Yani villa dediğim köy küçük villaları yapmak mesela. Benim aklımda öyle bir şey var. Da bu taşları kıracağım. Çok kötü görünüyor. Toprak. Heh. Şöyle güzelce ne görünüyor. Evet şöyle. Ama bu ne? Tavukmuş. Şöyle bu arada kırarak gitmek çok güzel oluyor. Kır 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 kır. Tepelerine çit çekeceğim çünkü bahçemize bir şey düşüp yemesin etmesin diye. Çeksem mi çekmesem mi neyse ona en son bir karar veririz de. Buraları kalan bir yapalım da şunları şöyle. Dağın içine girdiğimiz için tabi buralara taş çıktı. Tabi biz Eymen Koçak yeşillendirir. Bu arada benim soyadım Koçak arkadaşlar. Şöyle hızlıca şunu da kır sonuncu olarak. Kömür çıktı. Arkadaşlar maden yapacaksanız mesela hayatta kalmada dağın içinden yapabilirsiniz. Çünkü dağın içinden daha güzel şeyler çıkıyor. Yerin altına katmak yerine. Güç etti. Mesela şimdi de buraya su koyacağım. ZK diye buna dedi. Mesela böyle yapmak daha güzel bir mantık. Ya da yarım saat bunu kazıp yani böyle bazıları insanlar koyup da yapıyor. Ama aslında öyle yapmasına gerek yok. Bir tanesini koyup devamını getirilmiyor mu? Yok, evet, getiriliyor.
Bu arada ben burayı açmam. Bak baksanıza, bakın buralar toprak ya. Şimdi yarım saat buralara koymanıza gerek kalmayacak. Böyle hop, kalk kalk kalk. İnşallah parmağım sonuna kadar uzanır. Uzanır. Buradan tabii ki uzanabilir ama rahatça. Hop. Böyle. Şimdi sonuncu kez kalan bu yeri de doldurup durup bitirebilirim bu bölümü de. Evet. Ve bitirdim. Şimdi tabi buraları da kapatıyoruz ki su akıtacağız ya. Sular buralardan taşmayıp akmasın. İnşallah ikinci bloğa gelir. Yes. Şöyle parmağım uzansın. Yes, uzandı. Bakalım. Buranın da çok yok toprak. Şeye baksanıza. Aslında oğlum baksanıza 2 dakikada dizebilirsin. Dizmek de o kadar da zor değil ha. Öyle altın şerit gibi görünüyor. Baksanıza. Dakika burası. Heh. Şöyle koş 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 koş. Evet. Uzansın. Uzan. Hop. Oldu. Arkadaşlar bakın benim blok kırmızım çok iyi. Ya geometrik oldu. Simetrisini hiç ölçmedim ama geometrik oldu. Yes be yes. Bir şey diyeceğim. Ben niye buraları bu topraktan koymadım? Yarım saat şimdi bu sulara uğraştım. Arkadaşlar ben Sigma boyla. Şöyle. Çapayla yapmak da güzel ya amına. Arkadaşlar. Çapa lazım. Çapa. Nedir?
Ha, yanlış yer. Baksanıza. Ha, 2 dakikada şöyle yapabiliyorum. Netherite'la. O sırada tahtayla. Şöyle hop. Sonuna kadar uzat, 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 uzat. Bunlar niye çorak toprak oldu? Arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar. Bu arada arazimiz olamaz. Tohum ekmedik ya. Şimdi şey oluyor, hemen bir tane tohum. Ne olsun? Köyümüzde buğdaya ihtiyaç oluyor. O yüzden buğday lazım. Çabuk. Kır şunu, kır. Şundan bir tanesinden şey çıksın hadi. Çıkın. Çık çık çık. Acil game mode'dan 2 dakikada hızlıca almak istiyor. Demiyorum. Arkadaşlar hadi şundan çıksın. Tohum. Tohum. Ben bundan. Mesela ne ara yeşerdin ya sen, o kadar da hızlı değil. Olmasın ama. Bakın şöyle sonuna kadar git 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 git. Şöyle güzelce ne ekelim ki güzelce olsun. Aha, oraya kadar uzandı lan. Şöyle. Şimdi yarım saat buna uğraşacağız. Çağ. Tohum ekmeyi unuttuk.
Hadi. Ben şöyle. Hadi ekiyorum lan seni. Oo, vallahi şöyle. Neyse ki arkadaşlar birazcık kolay oluyor. Arkadaşlar Minecraft çok güzel bir oyun ya. Diğer oyunlar da tabii güzel oluyor da onlarla çok video çekmiyor. Çok dediğim zaten doğru düzgün video çekmiyorum ki ya. Hepiniz alıyorsunuz ya. Arkadaşlar bu arada abone olup hiç like atmıyorsunuz baktığıma göre. He? Ayıp değil mi? Bence çok ayıp. Çok. Arkadaşlar çok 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 ayıp. Aşırı çok ayıp kardeşim. Oh. Bu arada bunlar da burada büyüsünler. O sırada bir su kovası falan koyalım. Belki hızlanma falan olur. Ne? Lan. Ya aslında buradan bak bu tarafa aktılar. Aslında bir şey değil mi? Şu taraflarda iyice doldurmamız lazım. Hiç böyle düz akan yer olmamalı. Şöyle. Bu arada suları aslında... <gasps> Lan ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben ne yaptım? Kes şu suyu. Allah'ım. Güzel arazim gitti. Güzel arazim. Anam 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 anam. Dur bakayım başka yer gitmemiştir inşallah. Ters iş yaptık birazcık. En azından düzelttik hemen. Sen oradan gelemedin. Şöyle ekleye ekleye gidiyorum. Bunu çabuk kapatmam lazım. Lan kapat. Kapan. Heh. Şöyle kıralım. Neyse ki. Suları biraz erken ekledik de. Lan. Sonu kapalıymış. Lan. Şöyle. Baksanıza arazimiz ne güzel oluyor ya.
Şöyle yap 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 yap. Hadi ya kesil ya sen de bir su. Şöyle suyumuzu da yapalım iyice. Güzel mi güzel olsun. Hiç şöyle akan yeri olmasın yani. Akan yer derken o anlamda değil. Su böyle tam eşit olsun. Güzel mi güzel. Arkadaşlar güzel mi güzel mi diye yaptığımız şeye bak. Lan oğlum. Çok hızlı koyuyoruz suları. Hem suları çok hızlı koyuyoruz hem de yanlış yere koyuyoruz. Yes yes. Arkadaşlar şöyle kıralım şunu da. Bu arada bahçemiz çok güzel oluyor. Ben oğlum ben kırdım. Zaten bahçemizi de mahvettiniz. Aa. Oğlum ben de buğday ekmeye çalışıyorum. Suyu. Tövbe tövbe. Ha. Oldu da bitti. Sonunda be. Oo. Bu arada şu ileri güzelce ne yapmışken hızlıca gittik ya. Tam zamanında.
Oy koy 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 koy. Koy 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 koy. Arkadaşlar bakın. Bu arada siz de köyünüzde çiftlik yapıyorsunuz yani Minecraft var mı biliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar bu arada bence köy yapmak güzel ya. Şöyle tohumları ekeceğiz, büyüteceğiz. Köyümüz ne güzel oldu. Hiç konuşmuyoruz ya. Çok sessiz. Şöyle. Bunun burada ne iş var? Şunu. Hepsini ye. İçimden ayrı bir tat geldi. Şöyle hop. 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 Şunu da şöyle yapmışız. Koyalım bari. Hop. Böyle hop. Hop. İnşallah tavuklar gelip tabi burayı yemezler böyle. Eski Minecraft'ta öyle bir şey yok. Game Mode'da çapa kırılıyor mu acaba? Ben kırılmıyor diye biliyorum. Vallahi çok az kaldı be. Sonunda bitiyor. Sonunda. Kocaman. Yaptığımıza değecek bu arada. Sonuncuları da şöyle ekelim. Hadi bunu da bitirelim ve videomuz burada bitsin. Arkadaşlar hadi bu sonuncularda ekip videomuzu bitirmek istiyorum. Bir an önce bitsin ya artık videomuzda. Ha. Uzun sürdü. Siz de izlemekten sıkılmışsınızdır. Çünkü eğlenceli de bir şey olmuyor. Tabii ki de arkadaşlar eğlenceli videolar çekeceğiz. Ama köyümüzü şu anda genişletmeye çalışıyoruz. Eğlenceli. Mesela Sonic modu falan çekebiliriz. Öyle modlar çekebiliriz arkadaşlar. Hamza mesela güzel şeyler çekiyor. Hamza Topallar MC'nin kanalına girin. Y.F T.F 2T.F2 bu arada. Yani söyleyeyim. Onların kanallarına da girebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Hamza'nın benden daha çok abonesi var. Hamza 32 abone, ben 1 abone şu anda. <laughs> Çok komik. Ama görüntüleme sayım var. Görüntüleme sayıcılarım yani beni izleyenler abone olup like atıp sinirim çıkarmayın.
Bakın hop. Güzel mi güzel bahçemiz. Mis gibi mis bahçemiz. Güzel mi güzel. Karşınızda ta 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 ta.